Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliği'ne bir silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda Büyükelçiliğin güvenlik şefi şehit oldu. İşte o saldırı anı. Sabah saatlerinde Azerbaycan'ın İran'daki Tahran Büyükelçiliğine gelen bir saldırgan Kalaşnikov'la güvenlik şefini öldürdü. Büyükelçilikteki iki güvenlik görevlisi hemen saldırgana müdahale etti. İşte bu müdahale sırasında onlar da yaralandı. Neyse ki durumları iyi. Olaya ilişkin soruşturma ise devam ediyor. Saldırıdan kısa bir süre sonra arkadaşımız Ekber Karabağ olay yerindeydi. Onun izlenimleri geliyor şimdi ekrana.
Sabah saatlerinde bu elçiliğe bir saldırı söz konusu oldu. Bir güvenlik görevlisi bu saldırıda hayatını kaybetti, şehit oldu. İki güvenlik görevlisi de yaralandı. Yaralıların durumunun iyi olduğu ifade edildi. Olay ben buradaki edindiğim bilgilere göre şu şekilde olmuştu. Aslında bugün cuma ve elçilik binası kapalı. Saldırgan hemen burada bu köşede e, pusuda yatmıştı. İçeri giren bir diplomatla birlikte aynı anda içeriye girmiş ve e, kurşun sıkmaya başlamıştı. Hatta kapının üstünde bile Azerbaycan'ın kapısını şu anda görüyorsunuz. Elçiliğinin kapısını şöyle göstermeye çalışayım size. Kapının üstünde bile kurşun izlerini görmek mümkün. Saldırgan hemen şuradan içeriye girmiş ve diplomatla birlikte bir güvenlik görevlisini öldürmüş. Kapının üstünde de şu anda görüyorsunuz kurşun izleri söz konusu. Bir güvenlik görevlisini öldürmüş, iki güvenlik görevlisini de yaralamıştı. Hemen şurada polis vardır, İran polisi. İran polisi müdahale etti ve saldırgan anında yakalandı ve götürüldü. Ve burada polis güçleri gelmiş durumda. Siz görüyorsunuz. Ayrıca adliyeden de ilgili birimler burada bulunuyor. Şu anda adliyenin birimidir. Başka sivil polisler de bu bölgede hazır bulunuyor. İran polisinden de bu konuyla ilgili az önce bir açıklama geldi. O açıklamada İran polisi saldırganın iki çocuğuyla birlikte içeriye girdiğini, belki de bunu süs olarak kullanmıştı. İçeriye girdiğini ve ateş açtığını, saldırganın işte dediğim gibi polis tarafından hemen hemen diplomatik polis yanı başındadır. Evet, şu anda başka polis birimleri de buraya geliyor. Hemen arkamdaki polis güçleri tarafından, kolluk görevlileri tarafından saldırgan yakalanarak götürülmüş durumda. Son belirtmekte fayda var. İran polisi tarafından yapılan açıklamada saldırının ne amaçla olduğu net olmasa da saldırgan ilk açıklamasında bunun ailevi sebeplerden dolayı yaptığını iddia etmiş. Benim elimdeki bilgiler bu şekilde.